Sen yürü, Türkiye yürüyecek arkandan.
Sizlere, ülkeme, milletime vaadim faizsiz bir Türkiye'dir. Bu mümkün değil diyenlere gidin bunun mümkün olduğu ülkelere bakın derim. İngiltere'ye bakın, Amerika'ya bakın, Japonya'ya bakın. Mümkün olan şeyi benim ülkemde mümkün değil diyenler ancak o faiz lobilerine su taşıyanlardır. O faiz lobileriyle işbirliği yapıp milleti İbrahim bu halkı tarumar etmek isteyenlerdir.